It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köy incelemeleri serisine başlıyoruz arkadaşlar sonunda. Yani uzun zamandır video da atamıyorum ve köy incelemeleriyle ilgili video da gelmiyor. Sonunda videoya girebildik. Arkadaşlar videoya giriyorum, sıkıntılar çıkıyor, bir de video atamıyordum, yani zamanım falan yoktu, uğraşıyordum. Ama bu zamanda boş durmadım. Yeni intro ayarladım, yeni profil fotoğrafı, yeni arka plan fotoğrafı falan ayarladım. Onlar güzel mi? Yorumlara bekliyorum lütfen. Yani bugün ilk kez köy incelemesi yapacağız. Önceden de yapmıştık ama çok katılım gelmemişti. Ben tekrardan yapmayı istedim. Şu an biraz bir katılım geldi. Bu videoda sadece 5 tane köy inceleyeceğim. Yani daha fazla incelememi istiyorsanız köy kodlarınızı yorumlara bırakın lütfen. Oradan alıp ben de inceleyeyim. Sizlere tavsiyemi sunuyorum. Hemen ilk olarak isterseniz ilk köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyundan hep gir çık gir çık yapmak istemediğimden hemen buraya hepsini arkadaşlık isteği attım ki inceleyeceğim köylere. Buradan hepsini tek tek inceleyeceğim. Hemen ilk olarak Arıza isimli bir köyümüz en baştaymış. Onunla hemen başlayalım. Köyümüz Arıza isimli, 91 seviye, belli mirası 9 bir köy. Şu an oyuna girmiyor sanırım. Derecesiz gözüküyor. Yani 1784 kupada kalmış. Yani en çok çıktığı kupa 2734. Buraya kadar çıkmışsın, 3200'e zorlasaydın 2000 elmas veriyordu çünkü senin için iyi olurdu. Kazanılan savaş yıldızlarının 260. Bunu 300'e çıkarırsan senin için daha iyi olur ama buraya kadar gelmişsin, eline sağlık, sana helal olsun. Yani şu an birliklerime baktığıma göre kara birlik büyüleri, yani kara ordusu olan birliklerin biraz geride kalmış. Valkürü, golemi, cadı ve tazıyı, onları hemen bir seviye yükselt en az, çünkü belli bir sonunda sana çok güzel faydaları olacak. Pekkan da geride kalmış, onu da yükselt ve balonu da yükseltmen gerekiyor. Hemen kahramanlarına baktığımda kralın 16, kraliçen 17, güzel bir şekilde yarı yarıya getirmişsin. İnşallah da daha güzel bir şekilde ilerlersin. Bunları belli bir arasını onu geçerken en az 25 yapmayı planla. Yani 25'ten aşağı geçme. Çünkü senin için zor olur. Büyülerin seviyesine baktığımda 6 seviye çarpma var. Yani yıldırım büyü. Bu 7 seviye oluyorsa bunu hemen 7 seviye yap. Öfke büyünü 5 seviye yap. Atlatmayı kullanıyorsan hemen ikinci seviyeye yükselt ve dondurmanı da en az 3 seviye yap. Yani kara birlik büyülerini kullanmıyorsan kalsın. Kullanıyorsan da onları da yükseltebilirsin. Hemen şöyle köyünü ziyaret edelim.
Köyüne de baktığımda şöyle duvarların full görünüyor. Köyün ilk sayılarının iki seviyesi duruyor. Onları hemen yükseltmeni öneririm. Ve burada okçu kulelerin duruyor. Onları da hemen bir seviye yükselt. Öncelikle duvarlara vermişsin. Eline sağlık. Ben de bazen öyle yapıyorum. Belli biraz 9 köylerimde. Yani ona geçerken çok sıkıntı yaşamak istemediğimden dolayı. Çünkü belli biraz 10'da çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani kullandığın ordu binici ve şifacıyla kraliçe yürütüyorsun. Yani 5 şifacıyla güzel yürütülüyor zaten. 4 tane de kullansan belli biraz 9'da sana iş yapar. Gece tarafına girmek istemiyorum çünkü çok bir bilgim yok. Hemen şöyle sadece savaş topuna ve savaş makinana bakacağım. Savaş topun kaç seviye? 11 seviye. Savaş makinanda 6 seviye. Bunlara savaş makinanı 30 yapıp savaş topunda hemen 30 10'a 18 seviyeye kadar getirirsen senin için çok iyi olur. Çünkü 6. inşaatçıyı öyle alabiliyoruz. Arkadaşlar bu köy diyeceklerim bu kadar. Hemen dilerseniz ikinci köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci köyümüz Rasim adlı bir köy. 130 seviye, belli mirası 11, Altın Lig 3'te şu an. En çok çıktığı kupa 2910. Keşke sen de 3200'ü zorlasaydın ve 2000 elması alsaydın. Senin için iyi olurdu. 480 kazanılan savaş yıldızım var. Bunu klan savaşlarına girip 500'e kadar çıkarmanı öneririm sana. Bağışladığım birlikler 6656, aldığım birlikler 2554. Bu senin için iyi, inşallah daha çok bağış yapar ve bağış alırsın. Hemen şöyle birliklerine baktığıma göre birliklerin de güzel bir durumda ilerliyor sanırım. Balonun 7 seviye oluyor. Onu hemen 7 seviye yap. Çünkü senin işine güzel yarar. Belli biraz 11'de. Tazıyı da yükseltmeni öneririm. Tazı ve balonu yükseltirsen güzel hava saldırıları yapabilirsin. Şifacını da 5 seviye yap. Ben de kahraman hesabımda belli biraz 13 oldum ama hala 4 seviye şifacım. Bunu yükseltmeni öneririm. Bana her gittiğim klanda şifacını hemen bas diyorlar ama ben de hep basacağım basacağım diyorum ve unutuyorum. Bunu hemen basmanı öneririm sana. Kahraman seviyelerin 30, Kral 37, Kraliçe 43, kahraman 6 seviye. Kraliyet koruyucunun 6 seviye. Kraliyet koruyucunu en az 15. seviyeye kadar getir ve belli mirası 12'ye öyle geçiş yap çünkü 50. seviyeye kadar yükseliyor. Bu senin için çok zor olur. Ama belli mirası 11'de hiç durmadan araştırmayı verdikten sonra Koruyucuyu yükseltmeye verirsen hızlı bir şekilde yükseltirsin ve belirli arası 11'de senin işine çok iyi yarar. 20 seviye koruyucu. Kahramanların olarak yani kral ve kraliçeyi en az 45 yapıp belli bir arası 12'ye geçebilirsin. Şöyle büyülerine baktığımda büyülerin de iyi durumda. Ben büyüleri seviyelerini pek bilmediğimden dolayı çok yorumlamayacağım. Yani dondurman olsun falan belli bir arası 11'e göre güzel bir şekilde ilerletmişsin. Hemen köyünü ziyaret edelim. Şöyle köyüne baktığımda şu X yaylarını yükseltmen senin için çok iyi olmuş. Üzerinden güzel bir yük akacak çünkü bunlar yüksek ağır birimleri, yani uzun gün sürüyor. Bir de buradan hava savunması basmışsın bir tane. Bunlar yükselmemiş. Burada bir tane daha basmışsın, o yükselip bitmiş. Yanında bir tane daha vermen çok iyi olmuş. Araştırman boşta değil, dolu ilerliyor. Ve topun da ilerliyor. Şu pembe duvarları hemen bir 11. seviyeye kadar getir ve ağır birimleri bastıktan sonra yavaş yavaş 11. seviye duvarlara da başla. Yani burada başlamışsın zaten. Yani 5-10 tane falan bir duvar basmışsın ama öncelikle şu pembe duvarlarına ver ve bu pembe duvarları bitir. Şöyle gece tarafından da savaş topuna ve savaş makinelerine bakmak istiyorum. Burada yükseltiyorsun, senin için çok iyi. Yani helal olsun. İnşallah da daha güzellere gelirsin. Savaş topun 14, savaş makinenin 16, 17'ye yükseliyor. İnşallah da daha 30'a kadar falan gelir. Savaş topunda 18 yaparsın. Şöyle hemen arkadaşlar normal köyümüze dönelim. Arkadaşlar bu köyde diyeceklerim bu kadar. Yani inşallah daha hızlı bir şekilde ilerlersin. Dilerseniz 3. köyümüze geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, 3. köyümüzde EFM 2007 diye bir köy, 85 seviye. Belli binası 9. Efeler diye bir klanda 14 seviye. Güzel bir klandasın inşallah. Bağışlanan birliklerin 3236, aldığın birlikleri 3647. Güzel bağış alıp vermişsin. İnşallah da daha hızlı bağış alıp verirsin. Şöyle kazanan savaş yıldızlarına baktığımda 63 bu düşük görünüyor. En az bir 200'e kadar yap. Klanı zaten 14 seviye zaten, yani güzel bir şekilde klan savaşı yapıyorlardır umarım. Yani klan savaşlarına katılmanı öneririm. Tüm zamanların en iyisi 2309'a kadar çıkartmışsın kupanı. Kristal 2'desin. Şu anda Kristal 2'desin yani. Hemen şöyle birliklerine bakalım. Birliklerinin seviyesi güzel bir durumda görünüyor. Valkyrie hemen 4. seviyeye çek yapılıyorsa onu hemen yükseltebilirsin.
Bir de Sinsi Goblin'i ganimet kasmak için veya bebek ejderhanı ikisinden birini hızlı bir şekilde yükseltmeni öneririm. Çünkü onlar ganimet kasmada çok iyi işe yarayan birlikler. Hele de belli binası 11'de Sinsi Goblin çok iyi işe yarıyor. Yani genellikle önerilen Sinsi Goblin'dir. Kahramanlarına baktığımda kralın 15, kraliçen 16. Yarı yarıya getirmişsin. Bu senin için çok iyi. Yani bunları en az 25'e kadar çıkartmadan belli binası 10'a geçme. Büyülerin seviyesine baktığımda kara büyülerin, yani kara fabrikadaki büyülerin biraz geride kalmış. Onları bas. Dondurma büyünü 3. seviyeye çek ve atlatmayı da kullanıyorsan hemen 2. seviye yap. Ben büyülerin birliklerini çok bilmiyorum. Ondan çok yorumlamak istemedim arkadaşlar. Hemen şöyle köyünü de ziyaret edelim. Şöyle köyüne baktığımda X yayının ikisini de hemen 2 seviye yapmışsın ve birini de 3. seviyeye yollamışsın hemen. X ile okçu kulelerine başlamışsın bile. 10 seviye olanların ikisini basmışsın. 11'e doğru gidiyorlar. Kara kışlana basmışsın. Kara kışlanda ne açılıyor hemen ona bir bakayım. Kara kışlada fazla açılıyor. Evet, çok iyi. İnşallah bunu açtığın gibi hemen 2 seviye yaparsın. Ve balonu da 6 seviye yükseltmişsin zaten. Onunla birlikte güzel ganimetler kasabilirsin. Yani güzel savaşlar çıkartabilirsin klan savaşında falan. Öncelikle şu 8. seviye duvarları 9'a getir ve ağır birimleri bastıktan sonra 10'a doğru yavaş yavaş başla ve belediye binası 10'a hiçbir şeyin kalmadan 9'dan geçiş yap. Çünkü belediye binası 10'da uzun bir süreç senin için başlıyor. Herkes bu durumda belediye binası 10'da çok hızlı basıyor belediye binalarını falan, yani toplar bile, top ve okçu kuleleri en az 2 seviye yükseltiliyor arkadaşlar. Yani tedbirli olun ve öyle basın belediye binanızı. Yapacaklarınızı aklında tutarak yapın arkadaşlar. Yani bu köyde diyeceklerim bu kadar. Hemen şöyle yani yan tarafa da bakalım gece köyüne. Savaş makinen 5 seviye. Hemen savaş topuna da bakacağım. Savaş topun 12 seviye. İnşallah güzel bir şekilde ilerlersin. Yani savaş topunu hemen 18 yapıp ve savaş makineni de 30 yaparsan, yani hızlı hızlı ilerleyip senin için altın inşaatçı almada çok iyi işine yarayacak arkadaşlar. Hemen yani bu köyde de diyeceklerim bu kadar. Hemen dilerseniz 4. köyümüze geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4. köyümüzde Ertürk isimli 62 seviye bir klan, bir hesap arkadaşlar. Belediye binası 8, Turkish Hollow diye bir klanda alınan birlikler 52, bağışlanan birlikler hiç yoktur. Yani sen bağış yapmak istemiyorsan yapmaya da bilirsin. Aldığın birlikler 52. İnşallah güzel bir şekilde bağış yapıyorlardır sana.
Kazanan savaş yıldızlarını 38 klanındakilerden rica et seni klan savaşlarına almalarını falan, yani klan savaşlarına katılabilirsin bir klanda. Bunu hemen en az 100 seviye 100. yıldıza kadar falan getir. 100 olsun orası. Tüm zamanların en iyisi 1158. Keşke bunu 1250 yapsaydın çünkü orada 450 elmas veriyor sana. Bunu hemen 1250 yapıp 450 elması kapabilirsin arkadaşım. Yani inşallah da yaparsın çünkü inşaatçı almanda sana çok büyük bir fayda yarıyor. Birliklerine baktığımda Valkür'ünü hemen bir seviye daha yükselt. Normal birliklerin güzel seviyede yüksek görünüyor. Ama kara birimlerin birazcık geride görünüyor. Kahraman seviyesini hemen 10 yapmışsın. Barbar Kralını. O senin için çok iyi. Büyülerine baktığımda öfke büyün 5 seviye oluyorsa hemen onu da 5 seviye yap. Arkadaşlar kusura bakmayın ya, arkadan kardeşim bağırdı da bu yüzden hemen videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bir büyülerimize de bakmıştık. Hemen şöyle köyü ziyaret edelim. Her videoyu çektiğimde zaten böyle arkadan bağırıyorlar. Ben de rahatsız oluyorum. Ve köyüne baktığımda şu 6 seviye duvarların duruyor. Onları hemen bir 7 seviyeye kadar getir ve sonra 8. seviyeye yollarsın. Öncelikle ağır birim olan bir şeyleri, yani savunmalarını bas. Ağır birim savunmalarını bas. Sonra 8'e doğru yavaş yavaş şu okçu kuleleri olsun toplarla birlikte gönderirsin. Yani burada ikisi toplayıcısını basmanın bir anlamı yok. Onu basma. Altın deposunu basıyorsun, yani yüksek hacimli olan savunmaları basmak için basabilirsin. Ama böyle iksir toplayıcısını falan basmayın. Yani olsa olsa şu topu bassaydın senin için daha iyi olurdu. Okçu kulesi falan var burada ya. 3 seviye 4 seviye topların, okçu kulelerin falan duruyor. Onlara basabilirsin. Sana diyeceklerim bu kadar. Hemen yan köyüne geçelim. Burada savaşta topunu açmamışsın ve savaş makinesi de açılmamış gibi. Şöyle hemen bakalım profiline. Evet, aynen o şekilde açılmamış. Ben de çok yorumlamak istemiyorum. Çünkü bu taraftan çok bir bildiğim, yani çok bir bilgim yok. Hemen arkadaşlar bu köyde diyeceklerim bu kadar. Dilerseniz 5. köyümüze, son köyümüze geçelim. Çok güzel bir köy. 5. köyümüz. Hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5. köyümüzde bu şekilde Laçınlı Cesur diye bir köyümüz var. 148 seviye Azerbaycan diye bir klanda. Buradan Azerbaycanlılara selamlar. Bizden de Azerbaycan'dan da izleyenler var. Onlara buradan çok çok selam gönderiyorum arkadaşlar. Bağışlanan birlikler 45. Aldığım birlik yok. İnşallah güzel bağış yapıyorlardır sana. Yardımcı lidersin zaten, senin bağış yapman gerekiyor çoğunlukla. İnşallah da yapıyorsundur yani.
Başka zamanlarda başlanan birliklerin 45 görünüyor da ondan söyledim. Kazanan savaş yıldızlarının 413. Bunu hemen 600'e kadar çıkarmanı öneririm. Çünkü hem yardımcı lidersin, yanında güzel bir şekilde yüksek görünmen gerekiyor yardımcı lider olduğuna göre. Yani onlar da sana örnek olup klan savaşlarına katılıp klan savaş yıldızlarını yükseltir. Tüm zamanların en iyisi 5077, belediye binası 12 olarak güzel yükselmişsin. Şu an 5001 kupadasın. İnşallah da daha güzel yerlere gelirsin. Şöyle birliklerine baktığımda buz golemini kullanmıyorsan kalabilir ama belediye binası 12'de kullanılıyor. Atıcı belediye binası 10'dan kalma. Onu hemen 4 seviye 5 seviyeye kadar getir. Elektronu hemen yüksel sanırım. Yeni geçiş yapmışsın çünkü burada kelle avcısı falan açık değil. Yiğitin bir seviye. Aynen ben de bir seviye. Balonunu hemen bir seviye daha yükselt. Ve Valkür'ünü de en az 7. seviyeye kadar getir. Golemini de aynı şekilde yükselt. Ve burada yani şu yıldırım büyüsünü 9 seviye yap ve kahraman birliklerin kahramanlarının da koruyucunu en az böyle 30'a kadar getir. Çünkü belli binası 12'de hem efsane ligdesin yoksa patlarsın. Hemen bunun en az 30. seviye kadar hiç durmadan bas. Şu anlık yani çıkmışsın ama çok da bir duramazsın sanırım efsane ligde. İnşallah da durmanı dilerim. Kahraman birliklerin de geride kalmış. Kralını en az 50'ye ve kraliçeni de 50'ye kadar getir. Kuşatma makinelerine baktığımda Tokmuk ve Zeppelin'i açmışsın. Kaya balonunu da hemen aç ve bunları en az ikinci seviyeye kadar yükselt. Zaten klanda bağışladığında 4 seviye gider gönderdiğin kişiye. Şöyle hemen köyüne de bir bakmak istiyorum. İnşallah köyün de güzel bir durumdadır. Şöyle baktığımda şuradan hava savunmasını basmışsın. Buradan kraliçen 42. seviye yükseliyor. Güzel. Buradan X yayını basmışsın. 6. seviyeye ilerliyor. Eline sağlık. O da ağır birimler arasında. Onu da yükseltiyorsun hemen. 3 tane yükseltme yapıyorsun sanırım. Dördüncüsünü bulamadım. Evet, burada bir iksir deposu var. 4 oldu. Sanırım bir tanesi boşta duruyor gibi. Yani bunları hiç durdurmadan hepsini yükseltmeye ver arkadaşlar. Burada 12. seviye duvarlara başlamışsın. Yani az kalmış 11. seviye duvarlarına. Şu kenardakiler, bir de ortada şurası kalmış. Onları da hemen basıp bitirebilirsin. Şöyle hemen diğer tarafa bakalım. Ve İnşaatçı binası 8 olmuş. Savaş makineni 18. seviyeye kadar getirmişsin. Hava ordusu kullanıyorsun. İskelet balonu ne diyorlar işte, tam onu bilmiyorum ve dal kabukları kullanıyorsun. İnşallah da güzel savaşlar yapıyorsundur.
Şöyle profiline de bakalım. Savaş topun 16 seviye, 18 olduğunda iyi bir şekilde olur İnşallah. Yani 6. inşaatçıya doğru zorlarsın. Arkadaşlar tüm köylerimiz bu kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuz 18 dakika olmuş. Yani uzun videolar olmasını istiyordum ben de. Güzel bir şekilde uzun olmuş. Ama güzel bir şekilde videomuzu çektik arkadaşlar sonunda. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar köylerinizin kodlarını yani şuradan şöyle geleceksiniz. Kopyalayın. Benim attığım videonun bildirimini gördüğünüzde girin ve atın oraya arkadaşlar. Ben de köylerinizi inceleyeyim. Yani bunları çok istiyorum. İnşallah yaparsınız. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.